Şimdi oradan çıkması lazım onun ama bir aksör daha atar mı? Bir aksör daha attı. Harika oynuyor Sweery. Çok güzel arkadaşlar, görüyor musunuz? Bir anda alabilir mi onu? Evet, çok iyi. Sweery harika almayı başardı onu. Çok güzel aldı ve doğdu tekrardan. Boss'u da almayı başarıyor. Sweery çok güzel oynadı burayı. Harika. Bizim Cordelius orayı darladı. Şu an yukarıya doğru çıkmaya çalışıyor. Diğer Cordelius şeyler kaldı meydanda. Birbirleriyle savaşıyorlar. 3000 can sağda, 5000 can. Çivi almayı başardı. Sweery alana kaldı.
Comes and goes. My weakness comes and goes.
Selamlar, Brawl Stars'ın yeni bölümüne. Hoş geldin dostum, nasılsın? Görüşmeyeli umarım iyisindir, umarım her şey yolundadır. Bu videoda sizlerle birlikte Solo Cordelius Rank 30. Evet, o eski videolarda olduğu gibi. Solo modunda Cordelius nasıl 30 rank yapılır? Biliyorsunuz artık solo modunda win trade olayı bitti ve artık normal olarak insanlar Shelly, Primo, işte Cordelius çok fazla dün denk geldik, Bull, bu tarz savaşları oynayarak 1000 kupa yapabiliyorlar. Aynı eskiden olduğu gibi bizlere Sivir arkadaşımız gönderdi. Görmüş olduğunuz gibi ortada anlatacak zaman yok. Siviri 1000 kupa Cordelius yaptı. Ben videoyu çektim. Shelly ile alakalı o dün videoyu çektim. Abi ben de şey yaptım dedi. 1000 kupa Cordelius yaptım dedi bu map'te. Tam dedim gönder arkadaşlara atayım. Onlar da görsün. Çünkü Cordelius burada çok iyiydi. Dün Shelly'lere bayağı zorluk çıkartıyordu. Böyle bir videonun denk gelmesi çok güzel oldu bizim için. Sizler de Fırtınalı Şehir haritasında bu kadar fazla Cordelius olduğu map'te 1000 kupa nasıl yaparsınız? Videoyu izledikten sonra görebilirsiniz. Sivri ile biz bayağı oynamıştık. Win streak kasarken. Sivri ile hiç kaybetmemiştik. Virage ile de kaybetmemiştik. Virage ile iki kez patladık. <laughs> İki kez patladık. Sonra bir de Görkem'le hiç kaybetmedik. Onun dışında herkesle kaybettik. O yüzden bu arkadaşların adı benim aklımda böyle kalacak sürekli. <laughs> Kaybetmedik diye. 10 savaşçı var. Hepsi halen daha dikkatli oynuyor. Henüz kimse ölmedi. Yukarıda bir tane Shelly görüyorsunuz. Bu arada Sivir'in interneti kötü herhalde ya. Arada böyle lag giriyor. Bilmiyorum. Kendisi söyler bizlere. Bu Fırtınalı Şehir diğer haritalarda da aynı şekilde böyle olaylar olacak. Yine eskisi gibi bu ekranda gözüktüğü gibi savaşlarla girerek insanlar kupa kasmaya çalışacak. Böyle sürekli iç içe girme olayı falan filan yok. Böyle. Cordelius'ta zaten beklemek, bütün olayınız beklemek. Haritanın sonuna bekleyeceksiniz. Hatta buralara biraz geçelim. Burada bayağı bir bekleyecek zannedersem. Aynen. Tamam, şimdi oyun alan daraldı. Biraz daha yukarılara doğru gelindi. Süperi haritayı bayağı bir dolandırtıyor şimdi. Oraya attı Siviri ama bekliyor halen daha. Biri önüne çıkarsa aksesuar basacaktır. Aa, diğer Cordelius'a saldırıyor süperi atıp. Şimdi bakalım aksesuarı nasıl kullanacak. Hemen aksesuarını attı. Oo, aksesuarını attığı gibi süperi doldu. Hemen de bastıra süperi çaktı. Şimdi oradan çıkması lazım onun ama bir aksesuar daha atar mı? Bir aksesuar daha attı. Harika oynuyor Siviri. Çok güzel arkadaşlar, görüyor musunuz?
Aksesuar atıyorsunuz, sonrasında süper atıyorsunuz. Aksesuar atıyorsunuz, hemen süper atıyorsunuz. Hem canınız doluyor, kaçıyor, hem de güvenli bir yere gidiyorsunuz. Hem de ölmüyorsunuz. Hatta buradan birinci bile olabilir. Miko var oyunda. Üçüncü oldu arkadaşlar. Miko son alanda süperini attı. Bence buraya kadar gayet güzel geldi Sweery. Gayet güzel maçtı. Taktik o arkadaşlar. Süperi attıktan sonra olduğunuz bir yerde doğduğunuz zaman bir anda aksesuara basıp yine süper atmanız lazım ki oradan çıkabilirsiniz. Süper atıp yine kaçıyorsunuz. Çünkü kırılgan bir savaşçı Cordelius. Bir anda süperi bir atarsa patlar gidersiniz. O yüzden ikili çatışmaya gerek yok. Hem de rakibi öldürseniz bile az canınız kalır. Doğduğunuzda az canlı doğarsanız hiç gerek yok. O yüzden fazla canlı doğmanız için süperiniz bittikten sonra aksesuarla rakibe vurup tekrar süper doldurup tekrar kaçmanız lazım ki can doldurup hayata döndüğünüzde iddialı bir şekilde, güvenli bir şekilde alanın sonuna doğru kalmaya çalışabilirsiniz. Sağ üstte bir tane kit var. Kit gayet güzel solo modunda. Çok oynanıyordu ama bu sıralar bayağıdır görmedim. Nasıl oldu ben de anlamadım. Aha, bir anda önüne düştü Sweery'nin Shelly'yi. Shelly gitti. Yük falan salmaya gerek yok arkadaşlar. Takım olacağız, dost olacağız diye. Gördüğünüz yükü alın bence. Artık o eskiden olan o şey olmayacaktır artık. Sweery'i biraz vurdu. Aşağıda boss öldürmeyi başardı Shelly'yi. Aha, Gumball'ın Kit'i öldürdü. Şu an maç fena gitmiyor. 7 savaşçı var. Bakalım bu maçları canlı izleyeceğiz arkadaşlar. Bir tane klan açacağım ben. O klana rank 30 solo yazacağım. Rank 30 solo yapanlar o klanda olacak. Hatta bu videonun devamında o klanı açabilirim. O klanda rank 30 kasmayanlar olmayacak. Ben de oradan canlı maçları izleyip kanala yükleyeceğim. Söyleyeyim, haberiniz olsun. Onun dışında bana bu tarz videoları da göndermek istiyorsanız Google Drive'a yükleyin ya da wetransfer.com'a yükleyin. Videoları böyle tek parça halinde savaş günlüğünü en sonda gösterin. Savaş günlüğünü falan göstermeyin. Ben de görmeyeyim kaçıncı olduğunuzu. Videoda izleyin maçlarınızı. O şekilde bizlere gönderin. Bizler de eskiden olduğu gibi kanalımızda sizlerin maçlarını bu şekilde yayınlayalım. Boss bayağı bir Sivri'yi vurdu ama Sivri hala oradan çıkmak istemiyor. Bekliyor. Zaten Cordelius'u oynuyorsanız dediğim gibi beklemeniz lazım. Hiç öyle ona gideyim şuna saldırayım falan filan yok. Bir anda alabilir mi onu? Evet, çok iyi. Sivri harika almayı başardı onu. Çok güzel aldı ve doğdu tekrardan. Boss'u da almayı başarıyor. Sivri çok güzel oynadı burayı. Harika. Çok hızlı, çok pratik. Çok hızlı, çok pratik. Hatasız, ezbere. Hatasız ezbere yukarıdaki Shelly'yi bile alabilir. Bakalım hala bekliyor süperi boşa gitmesin diye. Güzel. Sağdaki Cordelius bizim Cordelius'u atmayacaktır süperini ama Cordelius da oraya darladı. Bizim Cordelius orayı darladı. Şu an yukarıya doğru çıkmaya çalışıyor diğer Cordelius. Shelly'ler kaldı meydanda. Birbirleriyle savaşıyorlar. 3000 can sağda, 5000 can. Chiu almayı başardı. Sivri alana kaldı.
Gumball mı Sweery mi? Sweery almayı başardı. Çok güzel bir oyun arkadaşlar. Tam ders niteliğinde. Bu maç aşırı güzeldi. Aşırı taktik içeren bir maçtı. Pratik olacaksınız. Hiç öyle beklemek, şey yapmak yok. Net, hızlı. Anında cevap vereceksiniz. Aksuar atış. Aksuar atış. Emin geldi yukarıdan. Bir anda bunun önüne düştü. Yani Miko'yla da iyi oynaman lazım abi. Güçlü bir savaşçı. Bizim zafer serilerini sürekli patlatan savaşçı ama iyi oynamadan olmaz. Aksuar bir anda doğduğu gibi atar mı? Kemal Reis'dir orada göremedi zaten. Güzel. Şu anda 2 yükü oldu Sivri'nin. Bunu da alacaktır. 3 yük oluyor. Gayet güzel. Gayet güzel. 9 savaşçı kaldı. Bull yukarıda. Solda Nutella var. Bu arada bu tarz videoları bana ulaştırmada Discord'dan atabilirsiniz. Instagram'dan pek bakamıyorum ama Discord'dan atarsanız, beni de etiketlerseniz, moderatörleri de etiketlerseniz, hani böyle biterse video. Hani soru sormak için öyle çok şey etiket atmayın. Hani sıkıntı oluyor sonra. Karıştırıyoruz. O yüzden video biterse bir hale getirirseniz o şekilde atabilirsiniz. Beni ve moderatörü etiketleyerek sonra özelden bana da yazabilirsiniz. Abi ben attım falan filan diye. Ön izlerim içerisinde video olduğunu doğruladıktan sonra ondan sonra girerim. Erişime izin direkt olarak linke sahip olan kişilere verin. Eğer Google Drive'a yükleyecekseniz. Bir transferde yükleyecekseniz 7 gün sonra süresi dolacaktır söyleyeyim. Şu an eski videoların bir önemi kalmadı çünkü çok fazla savaşçı geldi oyuna. Şu an mesela eski videolarda full Shelly oynanan bir tane videoyu açsak şu an hiç işimize yaramaz söyleyeyim. Çünkü şu an Cordelius var. Herkes Cordelius alıyor. Hani Shelly de kasılıyordu. 1137'ye kadar çok iyi kastı Dimbasteniyo ama şu an Cordelius'lar bayağı oyunda etkin. Az bir şey atlattım. Hatta tam atlattığım anda mı oldu? Bekliyoruz şu an. Aha! Sivri onu kesmeye çalışıyor. Sivri az kalsın onu öldürüyordu. Aha! Shelly'e süper attı. Süper attı ki buraları biraz daha şey yapsın. Yok etsin. Shelly'yi attıktan sonra doğduğu gibi yanında bir adam olsa aksesuar basıp bir anda onu indirip tekrar süperi dolduğunda ona tekrar süper atacaktı. Eğer ölmeseydi. Ölseydi de başka bir adama süper atacaktı. Süperini Cordelius can doldurması için atıyor. Unutmayın. Hem can doldurması için hem de oradan kaçıp kendini güzel bir yere koyması için. Doğduğunda zaten aksesuarla yanındaki kişiyi öldürüyor. Yok ediyor. Evet şu an aksesuarı bastı yukarıdaki Cordelius. Aha, Sivir orada aksesuarı yine oyuncu oldu ama ona rağmen kazanmayı başardı. Bir de dislike atıyor. Hadi bakalım. Ve son maç 1000 kupa maçı arkadaşlar. Evet. Bu maçta 1000 kupa oldu Sivri. Evet iki tane Miko görüyoruz. Aşağıda yükler var ama aksesuarla bekleyebilir. Aha. Aksesuar attı. Shelly'yi almak üzereydi. 5500 can. Oradan zaten Shelly mümkün değil çıkmaz. Aynen Cordelius mis gibi oynadı oraya. Harika bir performans sergiledi orada. Güzel iki tane yükünü alıp Sivri oyunun içerisine girmeye başlayacak şimdi. Edo içeride. 9000 canı oldu. 2 yüke ulaştı. Bakalım o arkadaşımız Miko ne yapacak? İçeride bir tane de kit görüyoruz.
Ben bu arada maçları şu an izliyorum. Daha önce izlemedim. Dediğim gibi o klanı açtığımda inşallah unutmam. Videonun sonunda o klanı açarım. Sizler de o klana gelirsiniz. Geldiğinizde dediğim gibi solo rank 30 yapan kişiler gelsin. Klanın da alımını minimum 35.000 yapacağım. Yani hatta 30.000 yapayım. Hadi 35 olmasın. 30.000 yapayım. Ama hani rank 30 kasmayan görürsem klandan atacağım, söyleyeyim. Hani ben orada video çıkarmaya çalışacağım. Hem 30 yapan kişileri izleyeceğiz hem de kanalda bu arkadaşlarımızı göreceğiz. Nasıl oynayacak, nasıl oynadılar diye. Şu an Cordelius yapıldı. Shelly yapılmaya devam ediyor. Mesela Bull yaparsanız, başka bir savaşçı yaparsanız kesinlikle o videoyu alırım. Ama bir tane daha Cordelius anca 35 ranka doğru bir yolculuk olursa alabiliriz. Ama şu an 30 rankta Cordelius'un maçlarını zaten izliyoruz. Kit olabilir. Kit 30 rank solo olabilir. O da olabilir. Hani erken erişimde alan varsa solda 30 rank yapan olursa o klandan izleyebilirim. Ama dediğim gibi hiç şey yapmayacağım. Tanıdık manadık eğer 30 rank kasmıyorsa, öylesine gelmişse klana onu göndereceğim, söyleyeyim. Klana katılım ilk başta açık olacak. Davet mi olur? Ya da davet olur arkadaşlar. Ya da açık mı yapsak? Açık yapalım, sonra davet yaparız. Çünkü klanı ile tek tek kontrol etmek gerekecek. Ya da davet de yapabiliriz. Davet yapalım ya. Davet yapalım, inceleyelim iyice. Şu an Cordelius içerideki Rosa ile takım olmuş. Rosa Cordelius'a saldırmaz. Cordelius Rosa'ya saldırsa zaten kesemeyecek onu. Bakalım bir anda satabilir. Siveri belli olmaz. Ama aksesuarın da bir süresi var. Aha yukarıda Jack saldırdı oraya. Miko tekrar geriye döndü ama Miko'nun işi iyi değil. Miko yukarı atladı, zıpladı, orada kaçamadı. Diğer Cordelius de o da patates oldu. Takım arkadaşını öldürdü, o da gitti. Aha o içerideki ne? Kit herhalde. Aha Kit'miş. Aha Kit. Shelly neler yapıyorsun Shelly? Cordelius bir anda saldırdı. Sivri'nin hiç umurunda değil. Rosa içeride hasar alıyor falan filan. Burası solo kardeşim. Burası Survivor. Burada her şey mübah. Burada her şey mümkün. Aha aşağıda diğer arkadaş. Yukarıda Shelly ile içi içe aksesuarı bekletiyor şu an. Evet aksesuar attı Sivri. Şu an neler olacak? Ateş geldi. Sivri ikinci mi oldu? Üçüncü mü? Orası gözükmedi. Aha son maç diye söylemiştik. Evet son maç bitti zaten. Burada kaçıncı olduğunu göremeden maç bitti. Evet değerli arkadaşlar, 1000 kupa Cordelius maçını bu şekilde izlemiş olduk. Gayet güzel maçlardı. Sizlerin de video atmasını bekliyorum. Eğer canlı kayıt alınmasını istiyorsanız da benim oyuna girmemi bekleyin. Bir şekilde Discord'dan falan yazın. Son maçlara bekletin, 2-3 maç kalsın. Sizleri canlı da izleyerek kanala atma fırsatı olsun. Ben hemen klan açayım. Klan açtığımızda sizlere hemen göstereyim. Evet arkadaşlar, şu anda klanı oluşturdum. Klanın adı Canlı Rank 30 35. Bu klana sadece solo modunda 30 rank ve üzeri kasan oyuncular gelebilir. Klan katılımı henüz açık. 30.000 kupamız var. Oluştur diyoruz. Oluşturduk. Satın alma onayı. Evet şu anda klanı oluşturduk. Klanımız açık. Videoyu gördüğünüz gibi gelebilirsiniz.
Durum bu şekilde. Hatta davet de mi yapsam bilmiyorum ama video zaten yayınlanacaktır hemen. Klanı görüp de gelenler olacaktır beni arkadaş ekleyenlerden ama olsun. Tamam, klan bu şekilde arkadaşlar. Kasan kişileri bekliyorum. Onun dışında abi ben seni tanıyorum, ben de eklisin falan atacağım, direkt söyleyeyim. Atılırsam da niye atıldım diye söylemeyin. Çünkü burada bir konsept yapıyoruz. Bu konseptte 30 rank kasan ve videoda yer almak isteyen, diğer arkadaşlara oyun tarzını göstermek isteyen arkadaşların gelebilecek olduğu bir klan. Videoyu burada sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Şöyle de mikrofonumuzu gösterelim. Burada bakın yeni anahtarlıklarımız var. Bunları satışa koyacağız bu yakın zamanda. Bu ve daha fazlasını. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.
I never meant to fall. All I wanted was a touch of artificial love. We just make it up, 'cause reality will never be good.